Herkese merhabalar. Bu falımızda Yay burcunun Ekim ayı kahve falını yorumlayacağım. Burcunuz veya da yükselen burcunuz yaysa bu falı dinleyebilirsiniz. Bütün burçları astrolojik sıralamayla yorumluyorum. 3 burcumuz kalıyor yaydan sonra. Onlara da bakıp tamamlayacağım bütün burçları. Bu arada burcunuzun Ekim ayı tarot açılımını izlemediyseniz eğer bitiş ekranında yay burcunun videosunu paylaşacağım. Onu da izlemeyi unutmayın. Bütün burçları hem kahve falı hem tarot falını yorumluyorum. Ayrıca izleyene özel kahve ve tarot falı da yorumluyorum. Ve bütün burçları tamamladıktan sonra da aşk açılımlarına da başlayacağım arkadaşlar. Sizler de kanalımla ilk kez karşılaşıyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz de beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Bütün hatırlatmalarımı yaptıktan sonra hemen fincanınızı açıyoruz. Ve yorumunuza başlayacağım. Mümkün olduğunca sizlere de göstermeye çalışacağım. Evet. Şimdi yaylar Ekim ayına girerken bir koruma içgüdüsü harekete geçiyor sizde. Yani bu sevdiklerinize karşı söylenmiş bir söz veya şu olur. Bazen bir söz, bir eleştiri, bir şey duymayız ama biliriz. Onu duyacağımızı biliriz ya. Bunu hazırlayabiliriz kendimize. Yani kendinizden çok sevdiğiniz, yakınınız ya da birincil sizin için değerli olan birilerini korumakla alakalı bir mesele olabilir. Bu arada kafanızın içerisi çok kalabalık çıkmış. Çok fazla düşüncenin aynı anda zihninizde yankılanması diyebilirim. Ekim'in ilk haftası özellikle çok yoğun bir düşünce akışınız olabilir. Zihniniz kalabalık olabilir. Bu arada bakın şuradaki nazar etkisini görüyor musunuz? Ve şu tabağınızı da göstermek istiyorum. Tabakta da çıktı. İlk defa tabakta da çıkıyor. Hem içeriden hem dışarıdan nazar etkisi alıyorsunuz. Yani birden fazla kişi veya grup tarafından bir nazar etkisi altında kalıyorsunuz yaylar. Ki yayların enerjisi yüksektir. O yüzden nazardan çok ciddi anlamda etkilenen bir burç olmamasına rağmen burada çok yoğun bir nazar etkisi var. Demek ki bir şeyinizle çok fazla dikkat çekmişsiniz. Yani çok fazla kişinin dikkatini çekmekten bahsediyorum. Yine de önleminizi alın. Ama şunu söyleyeyim, hani nazar etkisi çok olmasına rağmen üstünüzdeki etkisi yine yoğun değil. Yani belki başka biri olsaydı çok daha fazla etkilenirdi. Siz o kadar etkilenmeyeceksiniz belki ama diyorum ya, enerji akışı o kadar yoğun ki hani tek bir yerden değil. O yüzden nazara karşı da dikkatli olun diyor. Burada bir kapı açılıyor arkadaşlar. Bir fırsat. Daha Ekim'in ilk yarısında size sunulacak bir fırsat var. Yani daha böyle teklif gibi, bir öneri gibi, fikir gibi sunulabilir. Bu tamamen size kalmış. Özellikle eğitim, iş, maddiyat gibi bir konuda bir fırsat karşınıza çıkabilir diye görüyorum.
Ve gizli istekleriniz gerçekleşecek bu ay. Yani bir şeyleri istemek ama bunu dillendirmemek ve hatta belki itiraf etmemek. Ama şöyle söyleyeyim, bir Ekim'in 20'sine kadar bu istediğiniz ama dediğim gibi itiraf edemediğiniz ya da bazı şeyler öyledir ya, isteriz ama istediğimizi kendimiz bile itiraf edemeyiz. Böyle bir şey. Bunun ne olduğunu siz biliyorsunuz sadece, o yüzden. Ama Ekim'in 20'sine kadar en geç böyle bir şey gerçek olacak diyor. Evet, çok nasıl desem, çok hızlı bir şekilde çalıştığınızı görüyorum. Yani bir şeyleri son güne mi bıraktınız? Bundan dolayı mı hummalı bir çalışmanız var, yoksa bir an önce bitsin diye bir şeyleri acele mi getiriyorsunuz bilmiyorum ama Ekim'in ilk iki haftasında böyle bir aceleniz, bir yoğunluğunuz olabilir diye görünüyor. Evet, birisi size sürpriz yapabilir arkadaşlar. Benim burada gördüğüm daha değişik bir şey. Hani sanki bir sevgili evlenme teklifi eder ya, hani böyle balonlardan yazı falan yazar. Hani sanki böyle bir görüntü var. Tabii ki böyle bir şey olması ya da bu sürprizin romantik bir şeyi ifade etmesi gerekmez ama daha böyle beklemediğiniz bir tavır ya da bir şey. Hani böyle bir hoş bir sürpriz diyeyim daha doğrusu. Yani en geç Ekim'in ikinci veya üçüncü haftasıdır. Hemen Ekim'in başlarında olmayabilir ama zaten Ekim'deyiz. Evet, Ekim'in başlarındayız. Yani şu ana kadar yaşanmamış ve çok kısa süre içerisinde de yaşanmayacak ama böyle de bir şey olacak gibi görünüyor. Evet, duygusal grafiğiniz ay boyu giderek yükseliyor. Yaylar. Yani evet, belki düşük modda başladıysanız ya da belki modum düşük değil ama kendimi iyi hissediyorum da diyor olabilirsiniz. Giderek daha iyi hissedeceksiniz diyor. Ekim ayında giderek böyle bir duygusal olarak yükselişte olacağınızı görüyorum. Böyle bir durum var. Evet. İş, güç, para, pul meselelerinizde alternatifleri de düşünüp değerlendirmeye alacağınızı görüyorum. Yani B planını da düşünmek. Hani belki A planı işe yaramadı ya da B planına da bir şans vermek istiyorum. Bakalım ne olacak gibi düşünceler sizi o alternatif seçeneklere itebilir. Ya da şu var, hani ben birinci istediğim buydu ama bu bana istediğim sonucu vermediyse dur bakayım ikinci, üçüncü seçenek ya da bana sunulanlara da bir bakayım gibi. Bu güzel ve mantıklı bir şey aslında. Evet. Parça parça hanenize girecek, bakın ya para ya da eşyaya. Paraysa büyük miktarda bir paradan bahsetmiyorum. Eşyaysa da yine çok ağır büyük eşyalardan bahsetmiyorum ama Ekim ayı boyunca sanki böyle parça parça girecek bir şeyler var hanenize. Bunu söylüyorum. Bir de haberler toplu gelebilir arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim? Mesela uzun süredir hiç haber alamadığınız ya da gelişme olmayan bir konuda bir anda birçok birden fazla gelişmenin olması ve bunun bir anda gelmesi gibi bir şey. Ekim ortası 15'i 20'si arası özellikle olması daha yüksek bir ihtimal gibi görünüyor bu haberin.
Bir de ben burada anlaşılmıyorum galiba düşüncesiyle kendinizi bazı ortamlardan ve kişilerden geri çekeceksiniz. Yani çünkü orada kesinlikle yok ben ifade edemiyorum ya da işte farklı frekanslardayız düşüncesi o kadar baskın gelecek ki bir anda kendinizi geri çekebilirsiniz. Bu direkt ilişkiyi kesmek değil, soğumak veya da o mesafe koymak gibi bir şey de olabilir bu arada. Evet. Sırtınızda bir yük var arkadaşlar. Bu da bazı sorumlulukların giderek size ağır gelmeye başlayabileceğini söylüyor. Yani şey gibi düşünün. Hani derler ya, bir çantayı işte yarım saat, bir saat taşırsan bir şey olmaz ama bu süre arttıkça giderek artık yük olmaya, sizi yormaya başlar. İşte bunun gibi bir şey. Hani tamam başlarda yorulmuyordum ama artık bana fazla gelmeye başladı. Ben bu kadarını taşıyamıyorum, beni yordu dediğiniz bir noktada bu sorumluluk size ağır geliyorsa onu bırakmak isteyebilirsiniz. Böyle bir şey var. Evet. Bir de yaylar, ben sizi kaçarken görüyorum ama nasıl bir şey biliyor musunuz? Kafanıza şapka takmaya çalışıyorlar fakat siz kaçıyorsunuz. Burada bir sorumluluktan kaçmak. Yani şey gibi, gel seni müdür yapalım. Sen bu şeyleri, ya bir şeyi sizin reddetmeniz, anlatabiliyor muyum? Yani burada fırsat gibi görünen, mesela müdür olmak kötü bir şey mi? Hayır, güzel bir şey. Ama diyorsunuz ki ben bunun sorumluluğunu almak istemiyorum ya da ben bu iş alanıyla ilgilenmiyorum. Benim burayla alakam yok. Aslında bu tamamen yayların felsefi ve sanatçı ruhundan kaynaklanan bir kaçış olarak görüyorum ben. Yani diyorsunuz ki evet güzel bir şey ama benim alakam yok ki. Yani mesela sanatçı ruhlu birini getirtin, oturtun orada devlet dairesinde en üst makama, yapamaz, uyum sağlayamaz. Yani bunun gibi bir şey diyorsunuz ki tamam güzel bir şey olabilir ama ben bunu kabul etmem çünkü ben buraya uyum sağlayamam. Yani bir şeyi reddetmek gibi bir durum. Bunu yaşayacaksınız. Bir de yaylar, yanında sandığınız birinin aslında karşınızda olduğunu görebilirsiniz. Tam Ekim ortası gibi, yani tam o dönemlere denk geliyor. Yani ben bu kişiyi hep bana destekçi zannediyordum. Meğerse benimle yarış halindeymiş, benimle rekabet halindeymiş, bana düşmanmış ya da bunun gibi bir şeyi bir anda fark edebilirsiniz. Ve hemen şöyle tabağınıza da geçiyoruz. Evet. Hayatınızdan tepe taklak edeceğiniz biri olduğunu görüyorum. Yani bir anda ters dönmüş düşüyor gibi tutunmaya çalışıyor düşerken ama sanıyorum buna da izin vermeyeceksiniz. Yaylarda şöyle bir şey var çünkü tepenize attırıyorlar arkadaşlar. Yani çok fazla müsamaha göstermek, tolerans göstermek, tamam deyip alttan almak, fedakarlık yapmak sonrasında bir bakıyorsunuz ki hayır, yani ben bu tavrı hak etmedim. Bu tavrın hak ettiği sonuç bu olmamalıydı diyerek bir anda fevri bir çıkışınız olabilir. Hadi çık git hayatımdan tarzında. Aynen böyle bir şey olacak.
Evet, bir duyguyu dışarı atmamak için uğraştınız uğraştınız ama bakın pat diye çıktı. Yani diyor ki önce içinizde tutmak isteyeceğiniz bir duygu yaşıyorsunuz. Sonra bir anda o duygu kendini dışarı atıveriyor. Yani bir anda birini anlatmak ya da bir anda o duyguyu açık etmek gibi bir durum söz konusu olabilir. Bir de yaylar, aşkta ruh haliniz değişken olabilir. Yani sevgi yoğunluğunuzu veya hayatınızda birini isteyip istememe noktasında değişkenlik yaşamanız diyebilirim. Yani düşünceniz net olmayabilir. Duygularınızı da sorgulayabilirsiniz. Ama karşıdan bir ilgi geliyor size. Fakat diyorsunuz ki ya ben bu insanı gerçekten seviyor muyum? Yoksa işte onun şu davranışları beni heyecanlandırıyor da ben o yüzden ona aşık olduğumu mu zannediyorum? Ya da şimdi ben şu an hayatımda kimse yok. Hayatımda birinin olmasını gerçekten istiyor muyum? Olsa mı daha iyi, olmasa mı? Yani biraz kafanız karışık gibi görüyorum ben bazı yerlerde. O yüzden aşktaki gelişmeleriniz çok hızlı olmayabilir ama bu karşıdan kaynaklı değil, sizden kaynaklı. Yani karşınızdaki beklediğiniz mesajı atabilir, sizinle irtibata geçebilir, adım atabilir ama burada sizin düşünceleriniz hani bir öyle bir böyle de olabilir. Yani bir sıcak bir soğuk davranıp karşınızdakinin kafasını da karıştırabilirsiniz bu arada. Biraz böyle görüyorum ben sizi. Evet ve mikrofon çıkmış arkadaşlar. Tam bir sanatçı mikrofonu gibi. Bazı konularda fikir belirtmek ya da kendinizi ifade edebilmek istediğiniz noktalar var ve bunu diyor artık başaracaksınız. Çünkü bazen başaramayız. Gerçekten ne kadar anlatırsak anlatalım bazen sesimiz karşı tarafa gitmez, uzaklara gitmez, ses yükseltemeyiz. Ama burada diyor ki hem şanslı bir dönemdesiniz hem de gerçekten bugüne kadar söylediklerinizin değerli olması diyeyim. Şimdi bazen konuşuruz konuşuruz boş konuşuruz. Hani söylediğimiz şeyler çıkmayabilir ama burada diyor ki siz hiç boş konuşmamışsınız. Söylediğiniz her şey çıkmış ya da hep bir altı dolu. Bu yüzden karşı tarafa daha aktarabileceksiniz. Yani karşı tarafın sizi dinlemesi diyeyim birçok noktada. Ve çok yakın çevrenizde veya sizin hayatınızda bilmiyorum bir anda beliren bir yüzük, şunu gördünüz mü arkadaşlar? Yani sürpriz bir evlilik, nikah, nişan haberi. Yani sizin hayatınızdan çok sanki çok yakın birincil çevrenizden hani ani bir gelişme olabilir diye görüyorum arkadaşlar. Evet, tam sela saatine denk geldik arkadaşlar. Ben şöyle bir pencereyi kapatayım hemen. Evet, normalde sela ya da ezan okunurken fala devam etmiyorum ama şu anda yarım bırakmak istemediğim için devam edeceğim. <laughs> Hesaplayamadım o saat arkadaşlar. Ne zaman müsaitsem o zaman çekiyorum, yüklemesi vesaire uzun sürdüğü için. Şimdi burada bir de bedenen de bir değişim görüyorum. Yaylarda bir çekicilik var. Yay genel olarak da aslında çekici olan bir burçtur. Daha çok aslında fiziksel görüntünüzle alakası yok sizdeki çekiciliğin. Birazcık daha içten gelen bir şey. Yani ben Enerjimle, gülüşümle, kahkahamla, hareketlerimle daha çok dikkat çekiyorum mesajı veriyorsunuz. Fakat burada dış görünüşünüzde de bir değişim yaşama arzunuz var ve bu belki Ekim ayının başlarında olmasa bile sonlarına doğru net bir şekilde kendinizde bir değişim yaratacağınızı gösteriyor burada. Evet, şöyle diyeyim, Ekim'in ilk yarısı daha öngördüğünüz şeyleri yaşarken ikinci yarısında birazcık daha sürpriz gelişmeler olabilir arkadaşlar. Yani ilk yarısının daha monoton, daha öngörülebilir, tek düze şekilde gerçekleşirken ikinci yarısının daha spontan gelişmelere açık olduğunu söylüyor aslında falınız burada bize. Bunu görüyoruz. Bir de şuradaki çöpü gördünüz mü arkadaşlar? O kadar dolu ki çöp. Yani diyor atmanız gereken şeyler o kadar birikmiş ki hayatınızdan çıkartmanız gereken insanlar, olaylar veya nasıl desem bir şeylerin size iyi gelmeyen bir şeylerin atılması. İşte bunu bir anda diyor onu biriktirip biriktirip tek seferde atmak. Hani belki bunu yavaş yavaş çıkartmanız gerekiyordu ama siz bir anda ani bir kararla hepsini çöpe doldurmuştum zaten. Şimdi de komple o çöpü atıyorum diyebilirsiniz. Bunu söylüyor. Evet, şöyle elinizle bir şeyleri ittiriyorsunuz arkadaşlar. Yani aslında şöyle söyleyeyim. Birinin size karşı bir baskı yapma isteği var. Yani diyor ki ben şu kişiyi, yani kadın mısınız erkek misiniz bilmediğim için kişi dedim. Kontrol altında tutayım. Yani bu mesela eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir, anne babanız olabilir. Ama onlara direniyorsunuz. Yani o yüzden birazcık zıtlaşmalar, tersleşmeler, uzlaşamamalar da yoğun olabilir. Çünkü fark ediyorsunuz onun bariz bir şekilde aslında kontrol altında alıyormuş gibi doğrudan yansımasa da siz bunun bu anlama geldiğini bildiğiniz için elinizle bir ittirmeniz söz konusu. Bunu görüyorum. Bir de karınca gibi çıkmışsınız ama karınca kocaman, kocaman bir karıncaya dönüşmüşsünüz arkadaşlar. Yani çok çalışkan olduğunuz bir noktada giderek kendinizi geliştirdiğinizi gösteriyor aslında. Yani çalışa çalışa emeğinizin karşılığını almak diyebilirim aslında. Burada bu kadar büyümüş olmanız, çok fazla kafa yorduğunuz bir konuda artık neticelerini almaya başlayacaksınız yaylar. Bunu söylüyor. Bir de yaylar, sağlık olarak bir sıkıntınız yok. Fakat burada baş bölgenize dikkat etmenizi istiyorum. Hani işte sinirlendiğinizde ya da bir şeyi çok yoğun bir çalışma gününden sonra stres olduğunuzda veya nazar etkisi altında kaldığınızda işte bu baş ağrınıza, baş ağrısı gibi yani baş bölgenize etkileri olabilir. Sadece buna dikkat edin demiş sağlıkla ilgili olarak. Son olarak bunu da söyleyerek bugün de Yay burcunun falını burada tamamlıyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz eğer beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ve hala abone olmadıysanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.